Cermen mitolojisinde yer alan önemli bir mitolojik tanrıdır. Odin ile ilgili günümüze ulaşan çoğu bilginin kaynağı olan İskandinav mitolojisi Odin'i bilgelik, şifa, ölüm, kraliyet, bilgi, savaş, zafer, büyücülük, şiir, çılgınlık, şamanlık, ilham, şairlik, hava, rüzgar ile ilişkilendirir. Tanrı Odin'in de Türk olduğuna dair söylenceler de var. İsveç tarihinin kurucusu olan Profesör Sven Lagerbrink,